Of. Lastiği patladı. İyiyim iyiyim de ödüm koptu. Başlıyoruz. Haritada görüyorum şu anda böyle böyle. Yılan gibi. Sakar geçidine başlıyoruz sanırım. Eğer yanılmıyorsam.
Kesin yanılıyorsun ama bilmiyorum.
<laughs> Yok yok yanılmıyorum. Solda deniz var. Güzel.
Aa bak yazıyor sağda tabela Sakar Geçidi.
Sakar geçidi rakım altı yüz yetmiş. Şimdi burada vatandaşlar da iyi süremiyor arabalarda. Her an her şeyi yapabilirler. Viraj alamayıp büyük ihtimalle kendi virajından taşarak dönecekler bir kısmı. Arabayla da bunu yaşamıştık, görmüştük. Ve tabii bu arada sen de dikkatli oluyorsun. Beni yakalamaya çalışmıyorsun. Falan filan. Doğru viteste in. Yüksek vitese ihtiyacın yok. Sağ şeritten dönebilirsin bu arada.
Tamam. Tamam. Evet, evet, evet. Evet.
İçeri bakıyorsun. Burası bak herkesi aşar ha. Beni bile aşıyor. Kafa içeride. Sağ şeritten dönebilirsin bak istiyorsan. Dediğim gibi.
Hı hı. Dönüyor. Dönüyorum. Atakan dönüyorum. Atakan bak viraj.
Bence bakmayayım.
<laughs> Atakan bak viraj ediyorum.
Allah'ım! Çok iyi ya. Şurayı dönünce anlayacaksın şimdi.
Oo! Haleluya. Atakan bak mavilikleri sürüyoruz. <laughs>
Hakikaten motorları maviliklere sürmek böyle bir şeymiş yani. Muazzam. Muazzam. Şuraya bak. Üf. Üf. Çok iyi be.
Gökyüzü mavi hiç ayrılmıyor. Hiç belli değil. Ya gökyüzüyle deniz hiç ayrılmıyor. Yine karıştırdım konuşmayı.
Buranın çıkışı çok iyi olur ya yukarı doğru.
Stelvio pesmiş. Bilmem neymiş. Alplermiş. İşine bak kardeşim, işine. Burası komple U oluyor. Gördün sen de beni. Dikkatli bir şekilde dön bakalım.
Uy, uy, uy. Bebeğim, bebeğim. Çok keskinmiş. Ama tabii ki de mükemmel profesyonel bir sürücü olduğum için hallettim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Senden iyisi bulunamadı.
Yok. Toprak toprak razı o. Benden iyisi o yani. Başka yok.
Aynen öyle. Of. Lastiği patladı.
Aa, ne oldu? Lastik patladı. İyi misin?
İyiyim iyiyim de ödüm koptu. Hayatımda ilk kez onu kanlı canlı yaşıyorum.
Evet. Çok yanındaydın ya.
Wow. <laughs> İyiyim bebişim. Korktum be.
İyi şükür bir şey olmadı. Çok.
Aman Allah'ım. Ben Muğla'ya taşınmaya karar verdim tam bu virajda. Tamam.
Tamam.
Royal Enfield. Sana almayı düşündüğüm renk. Burası da çok keskin bak. U çeker gibisin yani.
Düt düt dün dün dün. Çok mantıklı.
Kaçış rampası bak. Nasıl patladı ama lastiği güm diye. Kim bilir kaç bin kilometredir kullanıyordu onu. Ya da aşırı yükten, bilmiyorum ki.
Oy pom diye patladı. Tamam geç. Birisi çantasını ha yok. Önlem için koymuş. Oo, bu viraj da güzelmiş. Çok biliyorum artık virajları.
Sağdan dönüyoruz. Biz Akyaka'ya gidiyoruz. Burası full trafik görünüyor. O yüzden şöyle bir duralım bakalım şurada. Bak rüzgar sörfü yapıyorlar. Bir sürü. Mükemmel.
Aa, biz de yapalım.
Sörf üstüm var. <laughs> Ama altı yok. <laughs>
Ya.
Gel sağdan sağdan. Hay Tahsin geliyorlar soldan soldan. Rakım kırk üç metre.
Evet, altı yüz küsürdü tepesi. İndik yedi yüzlerden.
Çokmuş kardeş.
Biz kaçlardan geçtik ya? Yok burada değil. Yani Hakkari'de falan biz iki bin sekiz yüzlere falan ben zaten rahat geçtim ben doğudayken. iki bin sekiz yüzler falan sanki ben gördüm bir yerlerde. Bu Ağrı, Erzurum taraflarında olabilir. Zaten tap nokta oralar. Geçer oradan be kral. Ama işte motor kiralamışsınız. Çok bilmiyorsunuz bu işleri. Heyecan yaptırmayalım çocukları. Değil mi aşko?
E, arkasına geçsin yani yanında duracağını.
O, Dominar iki yüz elli bir adet. Bir adet daha Dominar iki yüz elli. Dominar gerekeni yapar. Sola geçeceğim. Gel. Aman aman abicim aman. Yengeyle beraber düşeceğim. Geldik güzelim. Ee, e, wow. Bir an senin motorun mu dedim. O motordan nasıl öyle bir ses çıktı dedim. Hornet yedi yüz elli.
Ya.
Gıv gıv gıv. Hop bak kapı nasıl açıldı ama. Erkek. Erkeğim benim. Sahil sol diyor. Buradan mı gitsek?
O zaman sola gidelim. Sahile gidelim.
Ama nehrin olduğu yer orası mı bilmiyorum. Evet ben de öyle hatırlıyorum. Aa! Gel. Çok çat çut çut.
<laughs>
Abi çok kötü kullanıyorsun sen ya. Watch this.
İzle de gör.
Burası çıkmaz sokak mıymış lan zaten?
Bebeğim nereye? Sağ mı?
Sağdan devam etmemiz lazım.
Şu an hiç hoş değil. Hiç hoş değil dedim. Geldik. Evet. Nereye? Evet.
Buyurun buyurun. Şurada motorlar var ya, ama buraya da oturabilir, şey, geçirebiliriz yani motoru.
Çekil. Tamam. Böyle yamuk bıraksam olur mu?
Olur. Öf, ne yaptın lan, kutuyu mu boşalttın?